Elton John'umuz eksikti. Semavi dizisini izle, şey neydi adı? Kübra'yı izlemeyin, Kübra'yı ama buradan daha kötü dizi olabilir mi diye merak ettim. Değil. Çok kötü dizi.
Zorlu mücadele başlıyor.
Heh.
Çok iyi uzun toplar atıyor.
<laughs> Bayağı iyi uzun top.
Topu oyun alanında tutamadılar. Top konuk takımda.
Evet.
Erduzen. Atak yönü sağ kanat. Takımlar henüz hücumu düşünmüyor. Topu kaptıracak gibi durmuyorlar. Ama bu paslaşmalar artık bir tehlikeye dönüşmeli. Takım arkadaşları yardımına yetişti. Sağ kanadı gördü. Tekrar pas atabilir. Top bir oraya bir buraya gidiyor. Savunmada açık arıyorlar ama biraz çaresiz kaldılar sanki. Birçok pas seçeneği bulunuyor. Duvar pası olabilir. Pasını verdi.
Rakip ne oldu ya? Ulan dur bismillah. Zamanında geri dönmezse mi? Bağlantısı mı koptu acaba? Aa! Kazandık mı? Oynamadan.
İtibarımız arttı mı şimdi? Devam edelim. Ha, 39 bin oldu. Dur dur daha da artsın. Oh, 100 milyon puan. Onu da aldık. Neymiş bu? Ha. 40 binimiz var ama bir maç daha yapalım. Hem RP artışı falan da almışız 10 maçlık. Bir de XP artışı alsaydık keşke. Maçta buldu. O FC Kings.
Bizi izleyen herkese iyi akşamlar diliyoruz. Saat henüz erken ama şimdiden futbol keyfi için ekran başına geçmiş bulunuyoruz. Bizi büyük bir maç bekliyor. Ve başlıyoruz.
Bugün sahada iki üst düzey takım var. Harika bir maç bizi bekliyor.
Pas opsiyonları var.
İki takım da birbirini tartmak istiyor. Şu ana kadar bir girişim görmedik.
Topun kontrolünü kaybettiler.
İyi gelişen bir hücum bu.
Hadi lan oradan.
Pas için boşa çıkan en az iki oyuncu görüyorum ben. Topu kime yollayacak acaba? Sahada üstünlük onlarda. Rakiplerini resmen sindirdiler.
Maçtaki ilk gol.
İyi iş çıkardılar. Erken gol bulmak her zaman iyidir.
Maç konuk takımın 1-0'lık üstünlüğüyle devam ediyor.
Ama deplasmandaymışız.
İstediğini yapamadı. Ronaldo.
Atacak.
Ronaldo! Maçtaki durum eşitlendi.
Ronaldo atar.
Skor 1-1 oldu. Top yeniden orta noktada. Topu kaybediyor.
O siktir.
Topu merkezin sağına gönderdi. Angel Di Maria. Takım arkadaşları boşta.
Angel Di Maria.
Kaleye gönderdi.
Arda!
Etkili bir vuruş.
Dışarı.
Biraz daha kaleye doğru gitse.
Hiç benzemeyen Arda. <laughs>
Top savunma oyuncusunda. Orta saha oyuncusu topla buluştu.
Çok iyi uzun toplar atıyor.
Cristiano Ronaldo. Offside'a düştü. Kevin De Bruyne. Di Maria. Takım arkadaşları hemen yardımına koştu. Şut! Köşe vuruşu.
Pozisyon kornerle sonuçlandı. Kaleci topu kornere çeldi.
Pas veriyor. Rakibi kendi ceza sahasına hapsettiler ama açık yakalamakta zorlanıyorlar.
Kale vuruşuyla maç devam ediyor. Maçta hala eşitlik var.
Ya siktir git.
Çabuk oynadı. Topu kaybetti. Koşu yapan oyuncular var.
Evet, pası adam koşmadı.
Top taça çıktı.
Kendimiz koştuk.
Ev sahibi ekip taç kullanacak.
Ha, çalıma. Abicim oyun.
Kaleye gittikçe yaklaşıyor. Paslaştılar. Zor bir hareket denedi. Vuruyor. Büyük bir farkla dışarıda.
Attention please, attention please. James and Michael Banks, your medal is waiting for you by the entrance to Sector 5 in the West.
Top savunmanın solunda. Net bir pas.
Rakip yarı alana etkili bir şekilde geçtiler. Boşta oyuncular var.
Jose Callejon.
Ya Jose Callejon neler yapıyorsun kardeşim benim ya.
Rakibin topu kapıp hücuma çıkmasını istemiyorlar.
Bela. Orta sahadaki arkadaşına doğru. Şimdi bir boşluk yakaladılar. Ivan Sanchez. Ronaldo. Ev sahibi takımdan mükemmel bir hücum izledik.
Ya gerçekten çok rezillik ya.
Ev sahibinden bir gol daha geldi ve 2-1 öne geçtiler. Sol beke döndü.
Pas isteyenler var. Dinamik bir oyun izletiyorlar bize.
Federico Chiesa. Top hala onlarda. Pozisyon arıyorlar. Çerçeveyi gördü. Önemli bir pozisyon olabilir. Şimdi ceza sahasında tehlike yaratabilir. Angel Di Maria. Sağ iç boşluktaki arkadaşını gördü. Federico Chiesa. Uzatmalara eklenen süre 3 dakika. Federico Chiesa pasla ilerleyebilir. Çabuk oynadı. De Bruyne. Rakip takım tüm hatlarıyla savunmada. Topu yakalamayı başardı.
Hadi be Chiesa.
Callejon. Federico Chiesa. Rakip ceza sahasına yakın oynuyorlar. Gol şansı olabilir. İlk yarıyı geride bıraktık. Oyuncular soyunma odasına gidiyor.
Yemin ediyorum.
Artık herkes ikinci yarıyı bekliyor.
Özellikle direkten dönsün diye yapmışlar.
De Bruyne diye yerine Ronaldo'yu almam lazımdı. Orada hata yaptık.
Bakalım önümüzdeki 45 dakikada neler göreceğiz.
Topu orta sahanın soluna gönderdi. Federico Chiesa
<laughs> Neyi bekliyor?
biraz körlemesine girdi aslında ama faul yapmadan topu uzaklaştırmayı başardı. Bir şans yakaladılar.
Neyi bekledi acaba?
Kaleciden müthiş bir kurtarış. Golü engelledi. Kısa kullandılar.
Resmen tek kale bir maç izliyoruz. Savunma bu hücuma müdahale edemiyor.
Ve top kaybı. Federico Chiesa.
Uzun pas isabetli.
İstediği müdahaleyi yapamadı.
Faul faul faul. Ha, vermedi. Bu kim amına? Ölümcül dövüş 96 mı?
Boşta oyuncular var. Tekrar takım arkadaşına. Ronaldo. Vuruş! Ev sahibi ekip golü buldu. Maç 3-2'lik skorla devam ediyor. Top bir oraya bir buraya gidiyor. Savunmada açık arıyorlar ama biraz çaresiz kaldılar sanki. Top büyük bir farkla dışarıda. İyi bir fırsattan yararlanamadı. Kalecisine döndü. Bir verkaç. Hücum sırası şimdi onlarda. Top sürmeye devam ediyor. Tehlikeli bir atak olabilir. Çok iyi vurdu ama olmadı.
Amına koyayım, Ronaldo sayesinde maç alıyor herif ya.
Fırsatını buldu, şutunu da çekti. Ancak çerçeveyi bulamadı. Yine de önemli bir pozisyondu.
Topu sol kanada taşıdı. Jose Callejon.
Etkili bir atak izleyebiliriz.
Rakip kaleye yaklaşma çabaları var ama savunma şimdilik hata yapmıyor.
Faul, serbest vuruş kullanılacak.
Tabii tabii kırmızı ver. Yok öyle.
Hakem sarı kart göstermedi. Sözlü olarak uyardı.
Uyarma uyarma.
Daha dikkatli olması lazım.
Uyarma, kırmızı kart ver. O kırmızılık bir fauldü o.
Vuruş hala gerçekleşmedi. Mike Erdoğan. İsabetli bir pas. Top sol kanatta. Şutunu çekti. Basit bir hata ve top kaybı. Karşı atak zamanı. Tehlikeli bir atak olabilir. Orta alanda topu aldı.
Harika sürdü topu.
Forvet oyuncuları iyi pozisyon aldı. Top kaybı. Kaleye iyice yaklaştı. Erdoğan kayarak topa hamle yapmak istedi ama yetişemedi. Takım arkadaşı pas istiyor.
Oyun kendine söylediğini bilmiyor amına koyayım.
Kaleci topu kolaylıkla yakalıyor. Seçeneklerini değerlendiriyor. Topu kaptırırlarsa tehlikeli olabilir. Ronaldo! Gol! Aradaki fark açılıyor.
Allah'ını kitabını
Penaltı mı? Hakem penaltı diyor.
Ronaldo'sunu siktirdiğimin oyunu. Bilsem seçer miydim De Bruyne'ü ben amına kodum De Bruyne'ünü. Orospu çocuğu 1,5 milyon saat izleyeceğiz herhalde senin ne bok yediğini.
Bir gol daha buldular. Heyecanlı bir maç oluyor. Federico Chiesa.
Savunma topu hala kapamadı.
Offside değil. Aman ha, offside'da kal.
Bayrak havada, offside.
Offside tekrar izleyince net görülüyor.
Top stopere geldi. Jeremy Bela. Orta saha oyuncusu buluştu topla. Güzel bir atak başlangıcı. Bela. Kevin De Bruyne.
Abicim niye pas hiç?
Sağ kanattan şans arayacaklar. Hakem düdüğünü çalmadı. Eliyle oynayın işareti yapıyor. Hızlı paslaştılar. Ev sahibi takım ağları havalandırdı.
Ronaldo mu yine? <laughs> Tüm golleri Ronaldo ile attı valla. Yemin ediyorum helal olsun ya.
Maçta tam 7 gol var. Çok heyecanlı bir karşılaşma oluyor. Pas vermeye hazırlanıyor. Federico Chiesa. Hakem maça 4 dakika daha ekledi. Duvar pası olabilir. Avantaja bıraktı. Takım arkadaşları pas bekliyor. Direkt oyun devam ediyor.
<laughs>
Mike Erdoğan.
Bizim vurduğumuz direkten dönsün. Herifin vurduğu her top gol olsun amına.
Karşı atak başlıyor. Cristiano Ronaldo. Topun kontrolü onlarda. Son düdük geldi. Ev sahibi takım beklentileri aşan bir performans.
Bravo oyun. Ananın ölmüşlerini sikeyim.
Faydasız De Bruyne. Abi biz Aliyev'i niye alalım? Abi bu da Ronaldo seçmiş. Başımıza dert mi bizim bu ya? Oh, Büyük Wilson, Rodrigo, Romero, Tomori, Rabiot, Fatih, Tchouaméni. Bu ne lan? 18 maç. 18 kazanmış, 14 kaybetmiş. Oynamış bayağı.
İyi akşamlar sevgili izleyiciler. UFL'e hoş geldiniz. Bu akşam bizi harika bir maç bekliyor.
Zorlu mücadele başlıyor.
Heung-min Son, Cristiano Ronaldo ve top kaybı.
Hakem bunu tolere etmeyecektir. Çok bariz bir faul. Hakem kartına başvurmadığı için şanslı.
<laughs> Gerçekten çok spiker. Rezillik.
Çok iyi bir deneme.
Birkaç santimle kaçtı. Şanssız bir an.
Topu ağlarda.
Ev sahibi maç başlar başlamaz golü buldu. Morallerini yükselten bir an.
Konuk takım maçı tekrar başlatıyor. Top kaybı.
Uzun pas isabetli.
İçeri doğru gönderiyor. Kaleciden kritik bir müdahale. Takım arkadaşları yardımına yetişti. Sol kanatta topu kontrol etti. Kalecileri maç boyunca neredeyse hiç yere yatmadı. Çerçeveyi gördü. Top direğe çarptı. Birçok pas opsiyonu bulunuyor. Federico Chiesa. Takım arkadaşı pas istiyor. Ansu Fati. Ronaldo. Kaleyi gördü. Çok net bir kurtarış. Pasını gönderdi. Rakibin topu kovalamaktan başka yapabileceği bir şey yok.
Etkili bir hücum olabilir. Pas opsiyonları var.
Kaleye vurdu. Ev sahibi ekip golü buldu.